Selamünaleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Halep keçisinin on avantajlı artı yönünü söylemeye çalışacağız. Bundan sonrasına da şey yaparız bir sonraki videoda. on tane eksi yönünü yaparız. Onun da maddelerini çıkardım ben. Daha önceki videolarda ne yapmıştık? Keçinin yapmıştık. Daha genel bir başlıktı. Hatta onları da şöyle koyayım. yedi tane olumsuz yanını koymuştuk. Eksi yanını söylemiştik. Ondan sonra da on tane olumlu yanını koymuştuk. Onu da yine yan tarafa şuraya bırakırım. Onları da izleyebilirsiniz. Hatta onları izledikten sonra buraya gelirseniz daha iyi olur. Çünkü ilk önce bir keçiye karar vermek lazım. Keçiye karar verdikten sonra kendimize uygun ırka bakmamız lazım. Şimdi biz Halep'i bildiğimiz için, Halep yetiştiriciliği yaptığımız için Halep üzerinden gideceğiz. Bu videoda da dediğim gibi olumlu yanlarını, artı yönlerini konuşacağız. on madde yaptık. Sizin yine aklınıza gelen daha fazla madde olursa da onları da yorumlarda ekleyebilirsiniz. Yorumlarda da güzel oluyor. Bu şekilde madde madde videolar hem anlaşılır oluyor hem video akıcılığı açısından da güzel oluyor. Hatta kanalın başından beri herhalde her konuyu böyle madde madde yapmaya çalıştık. Benim de hoşuma gidiyor açıkçası bu şekilde yapmak. Şöyle yine küçük notlarım var unutmayayım diye. Hemen ilk maddeyle hızlıca başlayalım. Şimdi birinci sıraya ben süt verimini koydum. Süt ırklarını hiç aratmıyor. Hatta bazı ırkların çok çok üzerine bile çıkabiliyor. Normalde kombine bir ırk olduğu için süt verimi biraz daha geride olması beklenir ama Halep keçisi şöyle laktasyon bazında baktığınız zaman dört yüz elli beş yüz litreleri çok rahat bir şekilde aşabilen keçiler. O yüzden süt verimini birinci sıraya yazmamız gerekiyordu. Zaten Halep denince akla ilk önce genelde süt ırkı olarak geliyor. Kombine ırk olduğu ilk akla gelmiyor. O yüzden birinci sıraya süt verimini koydum. İkinci sırada süt kalitesi var. Şimdi süt kalitesi de önemli. Sadece verim olması önemli değil. Çünkü şöyle sütü işleyecekler bazında bakarsak aslında sütü nasıl değerlendireceğiniz de burada devreye giriyor. Mesela sütü işlemeden direkt mandıraya dökecekseniz biraz daha süt veriminin litre bazında çoğunluğun biraz daha önemi var ama sütü işleyecekler için özellikle süt kalitesinin yüksekliği önemli. Bir de bazı müşteriler direkt böyle kaliteli süt de arıyorlar. Irkı da soran müşteriler var. Çok az çıkıyor ama yine de bunlar da var. Hatta inekten şöyle örnek verelim. Şimdi yavaş yavaş şeyler ayrı satılmaya başladı ya. İşte Jersey'in sütü ayrı satılıyor, Simental'in sütü ayrı satılıyor, Holstein'in sütü ayrı satılıyor. Bunlar kuru madde oranları, yağ oranları falan göz önüne alınıyor. Yani bilinçli tüketici bunları biraz araştırabiliyor. Yani süt olarak alacaksa bile araştırabiliyor. Ki sütü işleyecekseniz süt kalitesi önemli. Mesela peynir yapacağınız zaman litre bazında diğer bazı süt ırklarına göre Halep'te peynir durma oranı biraz daha yüksek. Yani daha az litreden daha çok peynir elde edebiliyorsunuz. Bu da süt kalitesinin yüksekliğiyle alakalı bir durum. Evet, ben üçüncü sıraya sıcağa dayanıklılığı koydum. Sıcağa dayanıklılık önemli mi? Bence çok önemli. Şimdi genelde direkt herkes soğuğa, hani olumsuz tarafa odaklanıyor ama sıcağa dayanıklılık bence soğuğa dayanıklılıktan biraz daha önemli. Mesela şimdi havalar soğumaya başladı. Allah şükür şimdi dördüncü yılımıza girdik. Ahırımızı hep hayvanımıza göre planladık. Hayvan sayımıza göre, yetebilecek seviyeye göre planladık. O yüzden mesela kışa bir çare bulabiliyorsunuz. İşte burayı kapattık. Mesela şimdi gözükmüyor da ön tarafını kapattık. Yani hayvanın sürekli rahat edebileceği şekilde planlama yapabiliyorsunuz. Gerekirse bir on gün yirmi gün daha fazla kapalı bakarsınız. Ama soğuğa bir şekilde çare bulabiliyorsunuz. Sıcağa dayanıklı olmak bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Özellikle merayı kullananlar için. Şimdi merada bizim geçirdiğimiz süre fazla. Ee, yazın Yazın mesela diğer hayvanlar on birde, on bir buçukta yani on iki bile görmeden böyle yatmaya başlıyorlar. Artık yayılmamaya başlıyorlar. Ama biz yaz olduğunda bile, havalar çok sıcakken bile şöyle öğlen sıcaklığında hayvanımızı dışarıda vakit geçirebiliyoruz. Çünkü sıcağa dayanıklılıkları diğerlerine göre biraz daha yüksek. Bu da merayı bizim daha fazla kullanmamızı sağlıyor. Yine günden bize daha çok vakit arta kaldırıyor. O yüzden sıcağa dayanıklılık çok e, dikkat çekilmeyen bir mevzu ama e, sıcağa dayanıklılık hayvanda önemli. Bu hayvanlar da zaten sıcak iklim hayvanı olduğu için bu konuda performansları yüksek. O yüzden sıcağa dayanıklılığı ben üçüncü sıraya koydum. Evet, dördüncü sırada uysal ve sakin olmalarını koyduk. Ya bu da önemli bir madde. Çünkü mera olarak mesela kısıtlı bir meradaysanız, daha hakimiyeti kolay olsun istiyorsanız süt ırkları zaten biraz daha uysaldır ama Haleplerde birazcık daha böyle uysallığı hissedebiliyorsunuz. Hem ahır içindeki size karşı tutumları da böyle daha sakin, daha uysal oluyor. Yine merada da çok agresif değiller. Çok böyle sağa sola saldırmaya hevesli değiller. Yine yürüyüş olarak da biraz daha ağır tempoda yürümeleri, yemelerinin biraz daha ağır olması sindirimini de birazcık etkiliyor. Ya bunlar hayvanın açısından bence çok olumlu bir avantaj. O yüzden bunu da listemize ekledik. Evet, beşinci madde olarak ikizlik oranlarını koydum. İkizlik oranlarının yüksek olması avantaj mıdır? Ya avantajdır ama çok mesela çok aşırı çoklu doğumlarda bazen sıkıntı yapabiliyor. Yani üç dört falan olduğu durumlarda yavrular bazen cılız gelebiliyor. Ama genel anlamda bakarsak tabii ki de ikizlik oranının yüksek olması bir ırkın avantajıdır. Haleplerde de ikizlik oranı anaçlarda iki ve üzeri diyebiliriz. Tabii çepişlerde ve ilk doğumlarda biz bir olarak alıyoruz ama ortalamaya vurursak da ben Halep ırkının genel anlamda ortalama bir nokta sekiz diyebiliyorum. İyi bakılan işletmelerde, bakımın iyi olduğu, refahın yüksek olduğu işletmelerde anaçlar ikiyi buluyor. ikinin üzerine de çıkabiliyor. Ama dediğim gibi çoğu şey gene bakımda bitiyor. Bakım kötü olursa ikizlik ortalamalarını ikinin üzerinde alamayabilirsiniz. Hatta hiç doğum bile alamayabilirsiniz. Yani bu ortalama yüksek diye her doğum mutlaka bu şekilde olacak diye bir şey yok. Bakımı güzel ayarlamanız lazım. Evet, altıncı sıraya annelik içgüdüsünü koyduk. Tabii her hayvanda annelik, annelik içgüdüsü var ama sanki Halepler diğer keçi ırklarına göre, şimdi diğer ırklarda da beslediğimiz hayvanlar oldu bizim. Özellikle kara keçiyi uzun süre e, gördük, yerinde gördük. Çok sayıda hayvan gördük. Anaçlık böyle Haleplerde biraz daha yüksek gibi sanki. Yavruyu daha koruma, bakma, büyütme. Biraz süt ırkı olduğu için olabilir. Süt verimi yüksek olduğu için olabilir. Yani laktasyon süresi de uzun olduğu için onun da işine geliyor, yavrunun da işine geliyor. Böyle aralarındaki bağ daha kuvvetli. Bu da yetiştiriciler tabii bilecektir. Özellikle çok kalabalık sürülerde. Annenin yavruyu kabul etmesi yetiştiricinin böyle üzerinden yükü alır. Zaten ilk böyle iki üç gün onu kontrol edersiniz. Acaba yavru annesini tuttu mu tutmadı mı? İkisi birbirine kavuştan artık yük sizin üzerinizden bir nevi gidiyor. İlk doğumlarda özellikle böyle yavruyu almama durumları oluyor ya. Tabii biz karşılaşıyoruz da nadir oluyor bizde. Böyle her sezon bir iki tane ilk doğumlarda özellikle olur böyle yavrusunu almayan. O da normal. Onlar mesela işletmecinin üzerinde bir baskı oluşturuyor. Çünkü o yavrunun sürekli doyduğunu doymadığını takip etmeniz lazım. Ama annesi yavrusuna güzelce bakıyorsa o sizin için çok güzel bir hayvandır. O yüzden bunu da artı olarak listemize eklememiz gerekiyordu.
Yedinci sırada her ne kadar dikkate alınmasa da et kalitesini koyduk. Et kaliteleri et ırklarını aratmayacak seviyede yüksek. Yani bir süt ırkının bu kadar çok et tutması ya normal değil, anormal bir durum. Bu da zaten Halep ırkının, ya bizim tercih etme sebebimiz buydu. Kombine bir ırk olmasıydı. Yani çoğu ırktan önde tutuyor. O yüzden değerinin bence bilinmesi gereken bir ırk. Yetiştiriciliği de inşallah günden güne artıyor zaten de inşallah daha da artar. Hatta yani böyle bir hayalim de diyebiliriz. Keşke yurt dışına bu Halep ırkını güzel tanıtabilsek, güzel safkan ırkları burada ıslah edebilsek, oluşturabilsek de böyle yurt dışına da pazar olarak sunabilsek. Yani şöyle baktığınız zaman yurt dışından bir sürü ithal ırk geliyor. Çoğu da Halep keçisi kadar da değildir yani kendi yer, yerli ırklarımız kadar değil çoğu. Ama adamlar piyasalarını ve reklamlarını güzel oluşturdukları için bunları çok rahat bir şekilde ve çok yüksek fiyatlardan ülkemize sokabiliyorlar. Ve bir sürü de ithal ırk, yani hem büyük başta hem küçük başta koyunda da yine bir sürü ithal ırk var. Keşke kendi ırklarımızın değerini biraz daha böyle pazarlayabilsek, sunabilsek, hatta kendimize sahip çıkabilsek, yurt dışına da bunları gönderebilsek. İnşallah ileride olur. Et kalitesi dediğim gibi yani bu ithal Boer ırkıyla yarışacak seviyede. Yine kendi yerli ırkımız Honamlı var. Onunla da yarışacak seviyede bir et kalitesi var. Yine etinin de yumuşak olduğunu biliyoruz. Tabii bunu test etmek için her ırkın etinden yemek lazım. Bu biraz kendi test etmediğim bir bilgi ama söylenen bu şekilde et kalitesi ve lezzeti olarak Halep'in etinin yüksek olduğunu söylüyorlar. sekizinci maddeyi ırksal özellikler diye genel bir başlık attık. Şöyle açacağız. Şimdi görünüşleri her ne kadar burun yapısından dolayı böyle biraz insanlara bazen ilk görünüşte korkunç, çirkin gelebiliyor ama çok estetik bir yapıları var. Boyun kısmı özellikle çok estetik. Cüsseleri, böyle duruşları, geniş heybetli yapıları çok estetik duruyor bence. Ve çok belirgin spesifik özellikleri olduğu için kulakları, göz renkleri, yine burunlarının o şekle alıştıktan sonra insana çok estetik ve güzel geliyor. Yine ırksal özellikler altına şunu da alacağız. Damızlık olarak çok rağbet olduğu için ve insanlar talep ettiği için bunların satışı, pazarlaması da o nispette güzel oluyor. Bu da yine üreticisine artı sağlayan bir faktör. Dokuzuncu sıraya laktasyon dönemini koyduk. Şimdi bu da yine göz ardı edilen bir şey. Süt verimine çok odaklanıyoruz ama laktasyon süresinin uzun olması da önemli. Şimdi kimi keçi çok yüksek performans verir belki ama altı ayda yedi ayda sağımı bitirebilir. Biz mesela şu an Kasım ayının ortalarına gelmek üzereyiz. Hala sağım yapıyoruz. Ocak ayının sonunda doğumlarımız başlayacak. Yani şurada iki ay kaldı doğumlarımıza neredeyse. Ama süt sağımına devam ediyoruz. Yani on aylık bir sağım periyodu var bu hayvanların. on ay da çok uzun bir süre. üç yüz gün laktasyon süresinin olması bir keçide çok uzun. Yani bu da sizi ne yapıyor? Sürekli böyle bir geliri olmuş oluyor. üç yüz gün boyunca size sanki bir maaşlı bir yerde çalışıyormuş gibi sürekli gelir veren bir hayvan. O yüzden laktasyon süresinin uzunluğu yıl boyunca sizi maddi anlamda da rahatlattığı için bence çok çok önemli bir faktör. Genelde yani yine yetiştiriciler bilecektir. Teke katımı döneminde artık tekelerini aldığında çoğu ırk sütü bırakır, keser. Ama bunlar neredeyse hani şöyle güzel bir bakım yapılsa, hatta bizde de muhtemelen bu sene öyle olacak da sütten kesilmeden tekrar doğurma evresine bile girebilir. Ha, bu çok doğru bir şey değil, uygun bir şey değil. Şu an kurutmaya çalışıyoruz biz de. Yani doğru bir şekilde kurutmalar yapılırsa hayvan kurur ama yani hayvanı zorlarsan ki yani uygun değil. Sütten kesilmeden tekrar doğuracak evreye de gelebilir. Laktasyon süresinin uzun olmasını da listemize koyduk.
Evet, son olarak da melezleme avantajı diye yazdım. Burada da şu, ülkemizdeki çoğu ırkla böyle güzel melezlemelere girebiliyor ve kendi baskın özelliklerini karşıya verebiliyor. O yüzden sürülere böyle melezlemek adına içeriye Halep teki atılabiliyor ya da içerine bir iki anaç hayvan koyulabiliyor. Hani süt şeyimiz biraz daha artsın diye, biraz daha et işletmeleri, biraz daha sütümüz artsın diye koyabiliyorlar ya da sürü biraz daha toparlansın diye içerisine Halep teki atabiliyorlar. Ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Irkları bölmek, bozmak çok uygun değil. Bu melezleme işlemleri çok uzun ve iyi çalışma gerektiren işlemler. Benim bu dediğim birazcık daha böyle küçük işletmelerde yapılan şeyler. Ve şey açısından da uygun. Böyle daha melez ırkları uygun baskın bir teke koyarak hızlı bir şekilde çevirebiliyorsunuz Halep'e. Yani normalde ırk değiştirmek, dönüştürme işlemi biraz uzun sürüyor. Belki beş altı aşımdan sonra, dönemden sonra gerçekleşirken bunlarda böyle ülkemizde daha melez ırklar bulabildiğiniz için iyi bir Halep ırkını koyduğunuzda şöyle iki üç doğum sonra hızlı bir şekilde sürünüzü yüksek performansa çıkarabiliyorsunuz. Bu da yine bu hayvanın artılarından bir tanesi. Yani çok yüksek masraflar da yapmanıza gerek yok bir yerde. Yani illa direkt çok pahalı fiyatlar vererek hayvan almanıza da gerek yok. Dediğim gibi orta halli böyle melez ırklarla başlayıp şöyle iki üç aşım sonra bütün sürünüzü güzelleştirebilirsiniz. Bu da bu hayvanın böyle üzerinde oynayabileceğiniz, çalışmalar yapabileceğiniz güzel bir alan oluşturuyor diyeyim. Benim aklıma bu kadar geldi. on madde yaptım. Daha uğraşsak tabii çıkartırız ama bazı maddeler birbirine benzeyecek. E, aklıma gelmeyen şeyler elbette vardır. Yani şimdi biraz daha duygusal bakınca başka şeyler de geliyor insanın aklına ama genel ana hatlarıyla sanırım bu şekilde. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda da Halep keçisinin eksi yönlerini, on tane dezavantajını yapmaya çalışacağız. Onu da herhalde bir hafta içerisinde yayınlarız diye düşünüyorum. Diyeyim. Bugünlük müsaademizi isteyelim. Biz de dışarı çıkacağız. Şu an sabah ilk saatlerdeyiz. Bu aralar böyle sabah saatlerinde videolar çekmeye çalışıyorum. Neyse. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.